Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar insanlara hangi takımda olduğunu soracağız. Yuhuu! Evet arkadaşlar, şimdi insanlara hangi takımda olduklarını soracağız. Siz de yorumlara yazın. Hangi takımlısınız? Ben hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Sizler hangi takımlısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Woo! Evet arkadaşlar, bu arada benim kulübüme katılmak isteyenler lütfen e, benim kulübüme katılmak için istek atabilirler mi? Şöyle yapacağım arkadaşlar, herkesi ekleyeceğim. Sıfır, yani grupta sıfır puanı olan kişileri de çıkartacağım. Çünkü arkadaşlar o kişiler demek ki yani bu güncellemeye kadar puan toplamamışlar. Yani anlatabiliyor muyum? Oo, birisi yedi yüz seksen. Arkadaşlar bana ne oldu? Bir dakika. Birisi yedi yüz puansa benim daha fazla puan olmam gerekmiyor mu? Benim takımımın puanında bir sorun var. Şimdi arkadaşlar ben bu bunu çıkartıyorum. Kaldırıyorum. Aysima'yı da çıkartıyorum. Arkadaşlar şimdi evet çıkarttım. Suni mi bize katkıda bulunmuş? Bayağı Suni. Çok teşekkür ediyoruz. Hmm. Ha ben yedi yüz görmüşüm. Suni arkadaşım benim e, çok iyi bir kankamdır. Kendisi kankamdır. Her e, her şeyi yapar. Hem kankalığını yapar, hem arkadaşlığını yapar, hem dostluğunu yapar, hem takipçiliğimi, takipçim gibi olur arkadaşlar. Yani gerçekten çok tatlı bir kızdır. Kendisini de Uni'den de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz daha demin gördünüz zaten Suni yazıyordu. O yüzden çıktım. Şimdi arkadaşlar ben buradaki kişilere hangi takımlısın diye soracağım arkadaşlar. Şimdi burada hangi takımlısın diyelim. Hangi takımlısın? Ee, şurada yazalım. Bir dakika, yanlış yazdık. Düzgün yazalım. Hangi takımlısın? Tak takı takım takımlısın. Hangi takımlısın yazdık. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yazdığımıza göre şimdi insanların yanına koş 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 alana kadar. Wow! Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Sürekli atıp atıp duruyor. Kaldım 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 bayağı ben burada. Arkadaşlar Bu arada daha ne videoları istediğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi evet arkadaşlar, ilk Kuromi'ye soralım. Hangi takımlısın? Kuromi'ciğim, hangi takımlısın? Bize söyleyebilir misin? Hangi takımlısın acaba? Hangi takımlısın? <clears throat> Hangi takımlısınız? Hayranımmış. Vay. Evet. Arkadaşlar okuyabilir misiniz? Oku, oku. Okuma zamanı. Okuma zamanı. Okuma zamanı. Evet arkadaşlar, insanlara hangi takımlı olduğunu soruyoruz. Dünyayı fethedebilecek bir kızsın. <laughs> Arkadaşlar. Dur şimdi. Hangi takımlısındır? Okuma zamanı. <laughs> Bir daha yazabilir mi? İnşallah bir daha yazar. Çünkü fotoğrafını çekmem lazım. Galatasaray diyor. Aa, ben Beşik. Beşik yazabiliyor muyuz? B ile başlayan bir şey var mı? B, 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 B. B, B. Belçika. B, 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 Belçika. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kişinin Galatasaraylı olduğunu öğrendik. Ee, evet. Şimdilik arkadaşlar açıyoruz petimizi. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben sizin takımlarınızı o kadar çok merak ediyorum ki. Arkadaşlar gerçekten hangi takımlısınız yorumlara yazabilir misiniz? Şimdi şuraya hangi takımlısını yazabiliyor muyuz? Yok, yazamıyoruz. Zaten yazamayız. Neden yazalım? Hangi? Evet arkadaşlar. Hangi takımlısın? Hangi takımlısın? Evet arkadaşlar, tek tek hangi takımlı olduklarınızı soruyoruz. Hangi takımlısın? Video oyunu diyeyim de söylesinler arkadaşlar. Söylemiyorlar çünkü. Video oyunu, video oyunu, video oyunu. Video oyunu. Bu video harika görünüyor. Video oyunu.
Evet arkadaşlar, videoma çıktılar. Şimdi Chrome'yi herkese soruyorum. Ben buradan çıksam mı yok? Bütün takımlar diyor. Aa, aslında bütün takımlar elbette ki çok güzel. Ama ben nedense Beşiktaş. Evet. Arkadaşlar şimdi bence buradan çıkma zamanı gelmiş durumda. Arkadaşlar burada dört bin beş yüz abone olduğumuzda Angela ve ben çekilişi açıklanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben çekiliş yaptım. İzleyenler bilir zaten. Angela ve ben çekilişine katılmak istiyorsanız buradan değil. Ee, Angela ve ben e, Tom çekilişi, yani Tom, Tom petleri çekilişine katılmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu aralar P K X'e bir şeyler olmaya başladı. Neyse biz giriyoruz. Evet arkadaşlar, bir kişinin Galatasaraylı olduğunu öğrendik. Bir kişinin bütün takımları tuttuğunu öğrendik. Sizler hangi takımlısınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet, şimdi video oyunu. Okuma zamanı. Video oyunu. Video oyunu diyorum. Ne diyor? Hangi takımlısın diyor, e, diyorum. Video oyunu. Aa. Arkadaşlar bazıları video oyunu dediğim için de çok büyük hayranım diye diye diyorlar. Bu yüzden ben o kişilere, böyle diyen kişilere gıcık oluyorum arkadaşlar. Eğer böyle bu yüzden diyorsanız da demeyin. Çünkü beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Evet arkadaşlar, iki kişinin hangi takımda olduğunu öğrendik. Şimdilik bir daha gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Vay. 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 Şuraya bakın. Evet arkadaşlar, şimdi hangi takımlısın diyoruz. Arkadaşlar kimse cevap vermiyor. Evet arkadaşlar. Ee, şu pamsu olan var. Ben pamsu olanı almak istiyorum. Çok büyük hayranım diyenler buraya gelsin arkadaşlar. Herkes çıplak burada. Hangi takımlısın? Hangi takımlısın? Ayşe. Ayşe. Okuma zamanı. Video oyunu. Video oyunu. Gel buraya, okuma zamanı. Sana bir hediyem var ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz ona hangi takımlısın soracağız. Hangi takımlısın? Okuma zaman. Teşekkür ederim. Hediye için de şunu vereyim.
Hayır, onu demiyorum. Beşiktaş ya da başka takımlar işte. Galatasaray, Fenerbahçe. Tamam, ben anlamış oldum. Bastır oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman bizim videomuzdan bu kadar olsun. Umarım bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bye bye.